Şöyle kitapları bir arada görünce bende hep şey olur. Bir uçtan başlama isteği olur. Oradan böyle sırayla hiçbirini kaçırmadan tek tek bakmak isterim. Acaba hangileri tanıdık, hangilerini... Bazen aklına bir kitap geliyor, oku, okumak istiyorum diyorsun, unutuyorsun. Sonra ona burada rastlıyorsun mesela. Ha evet, sen, sen nasıl geziyorsun?
Utanıyorsun.
Anlatsana birazcık. Sen gezme şeklin nasıl?
Yani ben genelde mesela bu tipte e, tasnif edilmiş bir kitaplığın arasında,
Önce tarih bölümüne.
yani önce aslında tarih bölümü ama hani burası edebiyat alanı, çok büyük bir kitaplık.
Evet.
Öbür tarafta kaldı çünkü tarih özellikle.
Evet.
E, Türk edebiyatı olduğu zaman genelde romanlara gidiyorum.
Aha. Eyvallah. Şiir var, Türk edebiyatı var. Abi her şey var maşallah ya. Sadece...
Bir de şeyler var. Bekir abi, set set koymuşlar.
Evet.
Mesela İskender Pala tamamen burada. Ondan sonra Sunay Akın tamamen burada.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, kitap tasnif etmek kitap okumaktan zordur, biliyor musunuz? Tasnif edecek adamın tasnif ettiği, yerleştirdiği, düzenlediği kitaplara dair ilmi bir altyapısının, bir fikrinin olması lazım. Şimdi tasniften anlıyorsun. Burayı, burayı yapan adam bu işten ne kadar anlıyor?
Evet.
Ve baktığı zaman hakikaten doğru tasnif edilmiş. Biliyoruz ki, şu anda görüyoruz ki baktığımızda e, hakikaten bu burayı hazırlayan arkadaşların burayla alakalı ve okunacak kitaplarla alakalı ciddi fikirler var. Mesela burada gördüğünüz gibi büyük Türk düşünürü Beyinsiz Adam'ın çok güzel bir eseri var. Bu da var. <laughs> Ama bununla beraber Yaşar Kemal de var.
Yaşar Kemal.
İnce Mehmet de var. Asıl başarı bu tür kafelerde herkesin ilgisini çekecek, herkese hitap edecek o zevki yakalamak, o portföyü sunmak. Ve bence çok başarılı. Şurayı da gezelim mi? Gezelim. Hem birbirimizi daha yakından tanımış oluruz. Buyur.
Ya ben nasıl buldum? Ee, yani zengin bir kitaplık. Ee, bunun yanında tasnif gerçekten çok başarılı. Ee, yani özellikle şu yazar var mı, bu yazar var mı diye baktım. Yani onu <laughs> sizden saklayamam. Ee, hayal kırıklığına uğramadım. Ee, hepsi muntazam şekilde var. Ee, az önce de belirttiğim gibi e, mesela şuna bakıyorum. Hani bir yazarın üç kitabım var, beş yok. Setler alınmış. Ondan sonra o yazarın bütün kitapları oraya tasnif edilmiş. Edebiyat edebiyatın içinde, hatıralar hatıraların içerisinde. Ondan sonra ilk girdiğimiz kısımda mesela bir şey dikkatimden kaçmadı. O tamamen algıyla alakalı. Mesela buraya girer girmez ilk dikkatimi çeken şey şu oldu. E, kitaplığın ortasına bir Harameyn kitabı konulmuş.
Ya evet.
İrsika'nın e, özel...
Şu an görüyorsunuz ekranlarınızda.
E, <laughs> o çok güzeldi. Yani e, arka tarafta mesela tasavvuf bölümü, tarih bölümü ayrı ayrı e, dizayn edilmiş. Güzel. E, bir de e, şimdi kitap kahve, e, kitap kahve ve e, kitap kahve ve çayın uyumu gerçekten güzel mekan.
Harika kitaplık. Bir de bedava veriyorlarmış. Çay bedava, hafta sonları çorba da veriyorlarmış.
Ciddi mi söylüyorsun?
Samimi söylüyorum, öyle dediler, evet.
O, o çok iyi.
Evet, mesela ben bu kitabı yıllardır arıyorum. Korsan Şişko Bombiş. İl il gezdim ama burada buldum. Şimdi bundan istifade edeceğim inşallah.
Eyvallah. Yani benim aslında burada kastettiğim şuydu. Ee, Yani kastettiğim bu. Hani sadece böyle dizin kitaplar, baskı kitaplar vesaire değil. E, bugünkü matbuat içerisinde e, prestij değeri yüksek e, ve koleksiyon kitap diye bizim nitelendirdiğimiz mühim kitaplar da e, aralarına konmuş, içerilerine konmuş. Hani bunu şundan dolayı söylüyorum. Özellikle liseli arkadaşların, genç arkadaşların bu tipte kitaplara ulaşmaları pek kolay değil.
Değil.
Kastettiğimi de evet, kastettiğimi de şöyle söyleyeyim.
Bir de prestij baskı yani öyle değil.
Rakamıyla beraber söyleyince zaten anlayacaksınız. Bu kitabın piyasa değeri bin lira. Ondan sonra İrsika'nın özel baskısıdır bu. on dokuzuncu yüzyılda Mekke'de, Medine'de çekilmiş bütün fotoğrafları içerisinde gönderir. İrsika'nın arşivinden özel olarak alınmıştır. Hani e, genç kardeşimizin buna ulaşması kolaylaştırılmış. Yani beni en çok etkileyen yerlerden bir tanesi bu oldu. Hani piyasadaki e, baskı yapan be, belli yayın evlerinin eserleri istif edilerek oluşturulmuş bir kütüphane değil. İşte ikincisi de buydu. E, kastettiğim. Çok kıymetli eserler de ara.
Ne kadar güzel.
Evet.
Baskıların kalitesine bak, fotoğraflara bak.
Baskıların kalitesi, evet. Prestij kitaplardan ödün verilmemiş ondan sonra. Bu beni çok etkiledi. Çok güzel. Bu aynı zamanda hani olsun diye yapılan bir hizmet olmadığı gayet belli. Kitap odaklı, okuma odaklı, gençler odaklı. E, mekanın zaten zerafetinden, letafetinden ve ferahlığından da bunu anlıyoruz.
Dolayısıyla ne yapıyoruz dostlar? İnşallah salgından sonra burada Farika Kitap Kahve'ye geliyoruz. Hem çayımızı içiyoruz, hem çorbamızı içiyoruz, hem de sohbet edip buradaki eserlerden istifade ediyoruz. Beğendiğine sevindim Ozan. Bir başka programda yeniden görüşmek ümidiyle.
İnşallah.
Hoşça kalın.